Hepinize merhaba dostlar. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet dostlarım, bu videomuzda sizlere Vodafone uygulaması üzerinden nasıl kolay bir şekilde internet kazanırsınız, sizlere onu göstereceğim. Dostlarım, videomuzu geçmeden önce sizlerden ricamdır, kanalıma abone olup videoma like atıp bir de bildirimleri açarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdi videomuza geçelim. Evet dostlar, yapacağınız ilk işlem Fake GPS uygulamasını Play Store üzerinden indiriyorsunuz ve hemen zaten otomatik olarak kuruluyor. 2 MB'lık bir boyutu var. Ondan sonra direkt dostlar buraya giriş yapıyorsunuz. Uygulamaya girdikten sonra dostlar ortada mavi bir nokta var. Onu normal konum gösteren yere gidip sonra altta bir mavi buton var. Ona basıyorsunuz ve kırmızı oluyor buton. Ve GPS'iniz hemen hazır oluyor. Yani konumunuzu orada gösteriyor. Ondan sonra dostlar zaten hemen uygulamamıza geçiyoruz. Evet dostlar, ilk önce ne yazıyoruz? İnternetim çekmiyor diye bir mesaj atıyoruz hemen Tobi'ye. Tobi hemen bize cevap verecek zaten şimdi. Gördüğünüz gibi hemen geldi arkadaşlar. Burada mesajı görüyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi dostlar şu anda kontrol ettiğini söylüyor ve hemen güvenlik servisinizin kapalı olduğunu görüyorum gibisinden bir mesaj verdi. Bekliyoruz. Evet dostlar, şu anda hattımızın çekim gücünü sorguluyor. Yani konumumuzu açtık. Çekmeyen bir yerde olduğumuzu söyledik. Şu anda kontrol ediyor. Durma özelliğini kontrol ediyor. Bekliyoruz. Evet, onu da kontrol etti. Hemen sorun yaşadığınız yerle ilgili çekim gücü kontrolüne başladı. Ve şimdi konum atıyor. Gördüğünüz gibi az önce seçtiğimiz yer hemen karşımıza çıktı. Buradan konum seçiyoruz dostlar. Bekliyoruz. Evet, şimdi cevap verecek Tobi. Gördüğünüz gibi dostlar hemen lokasyon kontrolüne devam ediyorum diye bir mesaj attı bize Tobi. Buradan evet deyip devam ediyoruz dostlar. Ve şimdi bekliyoruz. Tobi hemen bize yanıt verecek tekrardan. Evet dostlar, görmüş olduğunuz gibi kolay bir şekilde 5G internetimizi hemen aldık. Bu videomuz buraya kadar. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.